Egzama hastaları, atopik dermatit hastaları bu ürünleri nasıl kombine etsinler, nasıl kullansınlar? Renklerinin tonu bize kullanım yoğunluğunu, dokusu da finalde ulaşacağımız dokuyu gösteriyor esasında. Şimdi köpükle cildimizi yıkıyoruz. Eğer cildimiz hassassa, yüzümüz olabilir, vücudumuzun herhangi bir bölgesi olabilir, hassassa başka hiçbir yıkama ürünü kullanmaksızın Remedium köpüğü kullanıyoruz. Bu cepte. İçerisinde en az, en seyreltik, herkesin kullanabileceği köpük bu. Cildimiz nemliyken vücut losyonunu vücudumuza sürüyoruz. Eğer problem yüzümüzdeyse yüzümüze sürüyoruz. İşin sırrı cildin nemli olması, nemle birlikte yağın cilde hapsedilmesi. Bu zaten hızlı bir onarım sağlıyor. Fakat ciltte kaşıntı varsa, lezyon çok kronikse, çok uzun zamandır biz bu sıkıntıyı yaşıyorsak ya da cildimiz ne yaparsak yapalım nemlenmiyorsa, losyon yetersiz kalıyorsa bunu destekliyoruz. Ne ile? Gece merhemiyle. Gece merhemini üç gün sürdükten sonra zaten kaşıntının çok çok azaldığını, onarımın çok hızlandığını göreceksiniz. Çok yoğun, cilt için gerekli olan her şeyi içerisinde barındıran bir krem. Egzama, atopik dermatit hastaları, yıkamada köpük, günlük nemlendirmede losyon, kaşıntı şikayetleri eşlik ediyorsa ya da atak zamanıysa, olay kronikleşmişse gece merhemini tercih edebilirler.